Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur ve benim videomla beraber daha güzel bir vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizin en sevdiğiniz seri olan, yani Emirhan Görevde serisinin yeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten o Emirhan Görevde serisinin devamı için sizden ne zaman ne kadar like istesem hepsini attınız arkadaşlar. Bir önceki videoya üç bin like istedim, siz dört bin like atmışsınız. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Yine bomba bomba görevler vermişsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli görevler var aralarında. Umarım görevleri yapabiliriz çünkü gerçekten çok az kutum var ve param da yok. Allah'ım yarabbim, yani yeşil taşı falan da yok, hiçbir şeyim yok. O yüzden görevlerin hepsini yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen ilk görevle başlayalım isterseniz ama sizden küçük bir ricam var arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıda bulunan kırmızı butona tıklayarak kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve bu videoya en az sizden dört bin like bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya dört bin like gelirse arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğim ve yorumlar kısmına da lütfen görev vermeyi unutmayın. Emirhan Görevde etiketiyle beraber lütfen bana görev vermeyi unutmayın. Şimdi ilk görevle hızlı bir başlangıç yapabiliriz bence. İnşallah yapabiliriz yani. Berat Kızılaslan kardeşim demiş ki görev en düşük kupalı karakterinde bir kill al, alamazsan iki tane mega kutu aç demiş. Bence gayet güzel bir görev. Ee, çok da basit bir görev. Gerçekten bana böyle görevlerle gelin. Fakat en düşük kupalı karakterim Sprout. Oğlum Sprout'ta da bayağıdır oynamıyorum ya. Bir kill alabilir miyiz acaba arkadaşlar? Valla eğer alamazsak iki tane mega kutu açmamız lazım. Zaten iki tane mega kutum var, başka mega kutum yok. Allah'ım ne olur yapabilelim ya. Hadi başlayalım bakalım, hadi bakalım. Hadi oğlum yapmamız lazım. Daha ilk görevden kutuları bitirirsek vallahi biteriz. Vallahi biteriz. Hadi bakalım, şimdi hızlıca enerji kutusu toplamam lazım arkadaşlar. Çünkü bir tane kill alsam yetiyor bana. Çok fazla kill'e ihtiyacım yok. Sadece bir tane alsam yeterli. Ama şöyle bir, bir iki tane enerji kutusu toplamam lazım arkadaşlar. Çünkü hasarımın da yetmesi lazım yani doğal olarak. Hemen bunu da aldım. Allah'ım alamadım. Tamam şimdi aldım. Şurada biri vardı galiba ya. Bir saniye bakayım bir. Oğlum burada biri yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Tamam ben yanlış hatırlıyormuşum arkadaşlar. Benim acilen kill almam lazım. Ne olur sağda soldan bir yerden pusan ve gelip benim kafamın üstüne atlayacak birisi çıkmasın oğlum ya. Aha bir dakika bir dakika, şurada da Sprout var. Hadi oğlum, kim daha iyi Sprout oynuyorsa o kazansın lan. Ama ben görev yapıyorum. Sen görev yapmıyorsun tabii ki. Ama benim iki tane enerjim var, senin enerjin yok kanka, o ne olacak? Ben seni buradan çıkartmayacağım. Hadi oğlum ya, öldürebilirim ben seni. Hadi oğlum yapabilirim. Bence yapabilirim ve çok güzel. Çok güzel bir şekilde bir kill aldık. Oh be, başardım. Vallahi billahi direkt ilk görevden kaybetseydim arkadaşlar kafayı yiyebilirdim herhalde. Evet, çok güzel bir şekilde kazandık. Hatta Sprout'a ve Sprout versus Sprout yapmış olduk. Çok da eğlenceli oldu yani. Ama bu soru beni bana tek atar arkadaşlar dibime girerse. Yani dibime girmesine gerek bile yokmuş. Direkt tek attı yani. Helal olsun. Neyse ne diyelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Zaten bizim amacımız bir tane kill almaktı ve onu da başarıyla tamamladık. Oh, biraz riskliydi ama yapmış olduk arkadaşlar. Hemen bir sonraki göreve geçelim. Tuana Naz kardeşim demiş ki abi çift hesaplaşmada takım arkadaşın ölmezse kulüptekiler bir sayı söylesin, kaç derse o kadar mega kutu aç mı?
Oha oğlum bu çok zor. Allah'ım ya, şu kulüptekilere bir bakın arkadaşlar ya. Şu kulüptekilere bakın ya, hepsi canavar gibi ya, kupalarına bakın. Ben bunlara desem ki kaç tane kutu açmamı istiyorum yazarsam arkadaşlar, vallahi bunlar en az on falan der yani, on der herhalde. İnşallah böyle elli falan diyen olmaz. Oğlum bu ne kadar zor bir görev lan. Vallahi giderim ben buradan mesela atıyorum Spike'a sorsam, Spike bana dese ki abi doksan dokuz tane mega kutu aç. Oğlum nasıl açacağım ben o kadar kutu? Allah'ım ya, bu baya zor bir görev ya. Şimdi bir saniye ya, öyle bir karakter seçmem lazım ki. Tamam, Surge'ü seçiyorum ben. Ulan acaba yedi yüz kupalı karakterinde mi girsem? Arkadaşlar çift hesaplaşmaya gireceğim. Fakat benim takım arkadaşımın ölmesi lazım. Eğer ölmezse görevi yapmak zorundayım. Eğer ölürse yapmak zorunda değilim. Umarım ölür. Lütfen ölsün yani. Hadi başlayalım bakalım. Vallahi biraz korktum ya şu an. Arkadaşlar hiç yardım etmemeyi düşünüyorum takım arkadaşıma. Umarım ölürsün kanka ya. Yanıma kim geliyor şu an ona sesleniyorum. Umarım ölürsün. Evet, yanımda kim var? Squeak var. Squeak'cim ne olur öl ya. Bak ben kutumu da almayacağım. Oğlum almayalım almayalım bence. Bence hiç gerek yok böyle şeylere. Almayalım bence. Almayak kanka bence. Niye alıyoruz ki ya? Git öl ya. Neyse hadi alayım bari arkadaşlar. O kadar da değil ya. Şimdi yukarıda Dynamike varmış. Acaba ben de gidip ölsem mi ya sürekli? Adamlara enerji kutusu vermiş olurum bedavadan. Ne dediniz arkadaşlar o işe? Bence çok mantıklı. Squeak hadi git öl kanka. Hadi git öl, ben bekliyorum seni. Evet oğlum aferin, açıl birazcık daha. Aferin aferin aferin. Hadi oğlum git birazcık daha git. Hadi oğlum öl artık ya. Bak ta ortalara geldik arkadaşlar. Kimse yok mu lan burada? Ya oğlum biri gelsin de şunu öldürsün ya. Ha bir saniye bir saniye, şurada mister P var. mister P şunu öldürür müsün lütfen? Bak canı azaldı. Şunu biriniz öldürsün hadi. Piper bak buraya bak buraya bak. Piper şurada adam var kanki, bunu öldürmen lazım. Piper Cem buraya gel. Arkadaşlar ölmüyor kimse, bu ne ya? Neyse tamam tamam biraz sakinleşmem lazım arkadaşlar. Piper buna iki mermi sallasa zaten ölecek arkadaşlar. Allah bana da A F K uyarısı verdi. Neyse ben bunu öldüreyim ya, o kadar da ayıp arkadaşlar artık yani. Squeak'cim ne olur ölür müsün kardeşim benim? Bak üç enerjimiz oldu artık, ölmenin vakti geldi. Hadi öl artık. Tamam bak ben bu adamı öldürürüm ama senin ölmen lazım. Tamam ben bu adamı öldüreyim, sıkıntı yok kardeşim de sen öl, sen kendin öl yani. Senin ölmen lazım, yoksa sıkıntı değil benim için. Gel bunun içine girince bunlar hiçbir şey yapamıyor, gel gel. Tamam bunların ikisini de öldürdüm. Ya ben ne yapıyorum oğlum, ben niye bunları öldürüyorum ya? Ya arkadaşlar beş enerjimiz var galiba, birinci olacağız yanlışlıkla ya. Squeak yürü git öl la.
Abi hayır.
Oğlum gitsene ya, lütfen git ya. Hadi ya. Hadi git ya. Git başımdan. Ölmen lazım kankacım, ne olur öl ya. Allah'ım ya, bunun öleceği falan yok arkadaşlar ya. Şurada biri var galiba. Bakayım bir mister P varmış. Burada da Byron var. Ben öldürmeyeceğim Byron'u. Evet evet bizim kankamız ölüyor. Öl kanka, öl kanka, çok güzel. Evet yardım etmeyeceğim ben sana, ölmelisin bence artık. Şunu biriniz öldürsün lan. Hadi ölme. Ah çok güzel öldü arkadaşlar, tamam. Süper oldu, tamam öldü Allah'ım. Vallahi billahi kalbim inecekti. Az daha kalbime iniyordu arkadaşlar yani. Oh be oğlum yemin ediyorum var ya, eğer ölmeseydi arkadaşlar bizim kulüpten ben birine sorardım kaç tane mega kutu açayım diye. Muhtemelen bir yirmi otuz tane açabilirdi yani. Vallahi batardık. Vallahi çok kötü şeyler olurdu. Telefonumu satmak zorunda bile kalabilirdim. Her neyse.
Valla bu biraz zor ama biraz da yaratıcı bir görevdi. Tuana'ya buradan teşekkürlerimi iletiyorum. B T K Yasin demiş ki Emirhan görevde abi hesaplaşmaya gir, Barley ile iki tane Shelly öldür. Öldüremezsen iki mega bir büyük kutu aç lütfen yap demiş. Oğlum bu baya zor bir görev ya. Siz bugün ne yaptınız arkadaşlar? Niye bana zor zor görevler veriyorsunuz hep? Allah'ım ya. Arkadaşlar Barley ile iki tane Shelly öldürmemiz lazım. Ama yani bakın Barley ile kill almak zor. Tamam ben Ben aslında beğeniyorum Barley'i. Okey güzel ama iki tane Shelly nasıl öldüreceğiz onu hiç bilmiyorum. Ya Shelly gelmezse? Acilen bize Shelly lazım. Ya Shelly gelmezse vallahi biteriz ya. Bakayım bir. Ulan haritada tam Shelly'e uygun bir harita değil ya. Umarım Shelly alanlar olur arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. İki tane Shelly öldürmemiz lazım. Şimdi bir giriyoruz oyuna hiç Shelly yok değil mi? Allah'ım kesin öyle şeyler benim başıma gelir arkadaşlar. Her neyse hemen şöyle hızlıca kutu kupaları alarak başlayalım arkadaşlar. Çok güzel, bunu aldık. Şurada bir tane Sprout var. Sprout ben seninle uğraşmayacağım kardeşim. O yüzden yürü git başımdan. Tamam mı? Beni deli etme. Beni deli etme. Vallahi billahi canına okurum senin. Oğlum bir saniye öleceğim lan ben. Oğlum çocuğa artistlik yaptık, ben seni öldürürüm falan filan diye öyle. Çocuk beni öldürüyordu az daha yani. Ya Sprout neden Sprout neden ya? Yürü git oğlum ya. Hayır lan öleceğim. Şeyin mister P'nin ultisini öleceğim. Tamam ölmedim. Ya arkadaşlar ben nasıl iki tane Shelly öldüreyim ya? İki tane Shelly'yi bırakın. Shelly bile yok ki or- ortalıkta. Yemin ediyorum Shelly yok ortalıkta ya. Hayır hayır hayır. Yani gerçekten mi ya? Şimdi arkadaşlar Shelly'yi bırakın. Bakın birincisi Shelly'yi bırakın, ben adam öldüremedim. Yani Shelly öldürecektim, adam bile öldüremedim. İkincisi oyunda o kadar oynadım, Shelly görmedim. Üçüncüsü Barley ile yirmi yıldır oynamıyorum neredeyse. Nasıl öldüreyim? Allah'ım ya bayağı zor bir görevdi ama yapmak zorundayız arkadaşlar. İki tane mega kutu, bir tane de büyük kutu açacağız. Zaten bir tane de fazladan büyük kutumuz var. O yüzden hepsini açıyorum ben buradakilerin. Hadi oğlum acaba bir şey çıkar mı? Ne olur güzel bir şey verebilir bence ya. Hadi ya bak. Tamam ilk kutudan bir şey gelmedi, tamam mı? Mega kutu, büyük kutu, mega kutu. Bu sırayla gidiyoruz. Hadi oğlum bence yapabilirsin ya. Bir altı yaz şöyle bir güzel günümüzü bir şenlendirin oğlum ya. Hadi ya bir şenlen. Yine beş yazdı. Bundan da hiçbir şey gelmedi arkadaşlar maalesef. Hemen açalım, neyse Colette'in şeyi falan çıktı. Şu büyük kutuyu açıyorum. Bundan zaten bir şey çıkacağından değil ama yine de açalım. Tamam. Evet son bir tane mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Başka da hiçbir şeyimiz kalmadı Brawl Pass'te. Brawl Pass'teki her şeyi bitirdim yani. Sadece artık beş yüz jetonda bir büyük kutu verecekler. Buradaki görevleri de o yüzden yapacağım ben. Büyük kutu biriktirmek için. Ama konumuz bu değil. Hadi oğlum artık güzel bir şey çıksın ya. Lütfen ya. Güzel bir şey çıkarsa vallahi billahi çok mutlu olacağım. Teşekkür edeceğim Brawl Stars'a. Arkadaşlar yemin ediyorum var ya kafayı yemek üzereyim şu an ya. Bizim üzerimizde bir şanssızlık var ama ne şanssızlığı bu bilmiyorum. Vallahi billahi bu arda arda açtım dördüncü veya beşinci mega kutu, hepsinde de beş yazdı. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama başarılı bir şekilde görevlerinizi bitirdim. En azından onun için benim içim rahat yani. Bu gece muhtemelen mutlu mutlu uyuyacağım yani arkadaşlar. Allah'ım ya çok zor görevler vermişsiniz. Ama zor görevler benim işim arkadaşlar. Zor demek Emirhan demek, Emirhan demek zor demek. Gerçekten inanılmaz saçma bir sloganla bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bana yine görevler vermeyi unutmayın arkadaşlar. İmkansız değil ama zor görevler verebilirsiniz. Ama imkansız görev vermeyin oğlum ya. Onu nasıl yapayım?
Arkadaşlar eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu dört bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya dört bin like gelirse bu serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara da Emirhan Görevde etiketiyle beraber bana görev vermeyi unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bakın şu anda sağda solda çıkan videolar var. Bak onları da izlemeniz lazım bence. Yani ben olsaydım izlerdim. Bence siz de izleyin. Görüşürüz.